Bitlis Milletvekili Mahmut Celadet GAYDALI.
Başkanım, hürmet ediyorum.
Güzel toplantılarını izliyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın bütçesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Sizleri ve kamuoyunu saygıyla selamlarım. Değerli milletvekilleri, müteahhitlere teslim edilmiş Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, diğer adıyla İhale Distribütör Bakanlığı'nın bütçesini görüşüyoruz. Şirketlerin saraya yakınlığıyla alınan ihale sayısının doğru orantılı olduğu en önemli bakanlıklardan biri. O yüzden biz aslında bugün Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın değil, yandaş şirketlerin bütçesini görüşüyoruz. Ulaştırma Bakanı buraya gelip resimler göstererek eser üretiyoruz diyecek. Eser olarak adlandırılan bu yapıların kârı şirketlere, övgüsü iktidara, finansmanı yani cevası, cefası ise halka kalıyor. Halk bu bütçenin kimleri zengin edeceğini gayet iyi biliyor. Burada en çok tartışılacak konulardan biri de kamu özel işbirliği modelidir. Bu modelin de son bütçesidir. Bu model bir yatırım modeli değil, bir soygun modelidir. Her ne hikmetse denetimi de denetlenmeyi de sevmiyorsunuz. Kalite kontrol ve iş güvenliği konularından rahatsız oluyorsunuz. yirmi yıllık iktidarınız döneminde adrese teslim ihale verebilmek adına kamu ihale kanunu iki yüze yakın defa değiştirdiniz. Keşke bu konudaki enerjinizi teknik şartnameleri geliştirmeye, denetim ve kontrol mekanizmalarını güçlendirmeye, kalite ve kontrol mekanizmasını kurmaya ve korumaya, iş güvenliğini ve işçi sağlığını önemsemeye harcasaydınız. Belki o zaman bugünkü israf ve savurganlıktan kurtulurdunuz. Bunu başarabilseydiniz, dolgu yapılan yollarda çökmeler ve patlamalar olmazdı. Ve siz de benim soru önergelerime sel olmuş, yağmur yağmış, heyelan olmuş gibi akla, mantığa ve bilime sığmayan abuk sabuk cevaplar verme durumunda kalmazdınız. Kamu özel işbirliği ile ilgili en doğru sözü Fuat Oktay söylemişti. İhya hareketidir. Çok doğru. Kamu özel işbirliği müteahhitleri ihya etme hareketidir. Ben mühendislik kariyerimde işveren ve müteahhit ilişkilerini hep bir maça benzetmişimdir. Ama siz sonucu baştan belli, şikeli maçları seviyorsunuz. Hep tek kale maç yapıp hazineyi de kaleye koyuyorsunuz.
Dün bize buradan sarı kart gösterenler, keşke sarı kartı uyuşturucu baronlarına, hazineyi soyanlara, bakanlığını dolandıranlara, rüşvet alan bakanlara, haksız kazanç elde eden halkın kanını emenlere, mafyaya, hırsızlara gösterebilseydiniz. Ama nerede sizde o yürek? Sayın Bülbül, gene on yedi yirmi beş Aralık yaklaşıyor. Genel Başkanınızın yolsuzluk haftası olarak ilan ettiği haftada ne etkinlik yapacaksınız? Bakıp göreceğiz. Yoksa dut yemiş bülbül gibi susup yerinize mi oturacaksınız? Değerli milletvekilleri, komisyonda demiryolu ağırlıklı bir yatırım dönemine girdik diyorsunuz. Sizin yirmi yıllık iktidar, iktidarınız döneminde demiryolu ağırlıklı bir yatırım dönemine girinceye kadar nice canlar toprağa girdi biliyor musunuz? Bakınız Çorlu tren kazasına yirmi beş can yitirdik. Yaşamını yitirenlerden biri dokuz yaşındaki Oğuz Arda Sel. Annesi Mısra Öz bize bir video yolladı ve onu size dinletmek istedim. Fakat komisyon başkanı ve iktidar vekilleri bundan rahatsız oldular. Eğer Ulaştırma Bakanı olarak bir sorumluluk hissetmiş olsaydınız, o annenin ne dediğini duymak ister, videoyu isteyip kendiniz dinleyebilirdiniz. Onu bile yapmadınız. Demiryollarında personel sayısı yetersiz. Mevcut personel fazla mesai saatleriyle adeta köle gibi çalıştırılıyor. Sinyalizasyon sorunları had safhada. Kazaların yüzde elli dördü hemzemin geçitlerde meydana gelmiş. Bunların hesabını verecek kimseyi bulamıyoruz. Limanların işletmeleri belli başlı zümrelerin ipoteği altına alınmış. Mafyaların da kaçakçıların da merkezi haline gelmiş. Limanları işleten şirketlerin sözleşmeleri bitmeden kırk dokuz yıllığına yine aynı şirketlere vermeye çalışıyorsunuz. Birkaç aylık ömrü kalmış iktidarınız niçin kırk dokuz yıllık anlaşma yapmaya çalışıyor acaba? Şimdi P T T'de sendikal ayrımcılıktan bahsediyoruz. Bakanlık cevap veriyor, ayrımcılık yok diye. Gelin o zaman Ulaştırma Bakanlığı Teftiş Kurulu'na, bakanlığa gitsin. Son altı ayda P T T'de müdür ya da baş müdür olarak atananların hangi sendika üyesi olduklarını tespit etsin. Ama yapmazsınız. Değerli milletvekilleri, sorduğum sorulardan bir de Tatvan Ahlat yol kavşağına, daha doğrusu halkın tabiriyle ölüm kavşağına sekiz yıldır bir çözüm bulamadınız. Bu yolda sizin yapama-, yapamadığınız bir köprülü kavşak yüzünden canlar yitiriliyor.
Cevabınızda ise sit alanıydı diye bir e, cevap göndermişsiniz. Keşke sit alanlarına burada verdiğiniz değerin yarısını turizme ve baraja kurban ettiğiniz yerlere verseydiniz. Açıklanamayan bir konuda Narlıdere, Kermete, Baykan arasındaki on iki kilometrelik yol nasıl oluyorsa sekiz yılda tamamlanamıyor. Buna da hiçbir açıklama getirememişsiniz. Baykan şehir içi inşaatı da kaplumbağa hızıyla ilerliyor. Muş Havaalanı Tatvan arası bir banliyö tren çalışmasını talep ettik ama hiç kale bile almadınız. Plan Bütçe Komisyonu'nda A K P Ağrı Vekili dakikalarca Ağrı'ya yapılmış yetmiş seksen kilometrelik yolun videosunu coşkuyla bizlere seyrettirdi. Sayın Vekil, yirmi yıllık A K P iktidarında yetmiş seksen kilometrelik bir yol yapılmış olmasından gurur değil, utanç duymanız lazım. Mukayese açısından söylüyorum. Bugün büyük metropollerin etrafında yapılan çevre yollarının uzunluğu bile yüz elli ile iki yüz elli kilometre arasında bir mesafe. Yani yirmi yıllık bir iktidarınız döneminde seksen kilometre yol yapmak bir lütuf değildir. Değerli halkımız, şimdi diyeceksiniz siz olsaydınız ne yapardınız? Biz H D P olarak sermayenin bütçesini değil, halkın bütçesini savunduk. Verilen garantilerle sermayenin yanında duran Ulaştırma Bakanlığı'na karşı halkın yanında duruyoruz. P T T'de yaşanan emek sömürüsüne karşı emekçinin yanındayız. Demiryolu kazalarında yaşamını yitirenlerin sorumluluğunu üstlenmeyenlerin karşısında kederli ailelerin yanında yer alıyoruz. Biz H D P olarak haksızlığa uğramış, hakkı gasp edilmiş, emeği ve geleceği çalınmış bu milletin yanında yer alıyoruz. Dolayısıyla bu sömürü düzeni son bulduğunda bizler yetkili olursak yapacaklarımızı şöyle sıralayabiliriz. Bir defa kamu ihale kanunu A'dan Z'ye revize ederek uluslararası standartlar seviyesine getirerek açık, şeffaf, rekabetçi bir sistemle kamunun maksimum yararına ihaleler, ihaleler yapılmasını sağlayacağız. Denetim, kalite kontrol mekanizmasını güçlendirerek müteahhitten talimat alan değil, talimat ve direktif veren bir mekanizma haline getireceğiz. İş güvenliği ve işçi sağlığı mekanizmalarını gelişmiş ülkeler standartlarına getirip aynı zamanda işçinin emeğinin sömürülmesine son vereceğiz. Hatalı ve kalitesiz imalat yapan müteahhitleri ikaz edip gerekirse kara listeye alarak bu tür ticari aktivitelerde bulunmamak kaydıyla işlerine son vereceğiz.
Mega projeleri değerlendirip halkımızın görüş ve onayını aldıktan sonra öncelik sırasına göre planlı bir şekilde mevcut kaynakları en ekonomik şekilde kullanarak yapım işlerine girişeceğiz. Toplu taşım sistemlerine ağırlık verip bu projelere öncelik tanıyacağız. Ham hayal satmayacağız. İhale dosyalarının hazırlanması ve metrajların çıkarılması ile ihale bedeli üzerinden ciddi mühendislik çalışması yaparak işin hitamında da maliyet cetvelini halkla paylaşacağız. Yaptığımız tüm projelerin maliyet hesabını da yapımdan önce işin hitamında da halklarımızla açık bir şekilde paylaşacağız. Kamu menfaatini en üst düzeyde tutup ona göre projelerimizi sıralayacağız. Öyle hayali projelerle, yalan beyanlarla halkımızı kesinlikle kandırmayacağız. Adil bir gelir dağılımı için çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alarak proje maliyetlerini daha çok zenginden ve bu projeden yararlanan insanlardan sağlayacağız. Para kazanan vatandaşların yatırımlarını Londra'da lüks semtlerde malikane
Buyurun.
Para kazanan vatandaşların yatırımlarını Londra'nın lüks semtlerinde malikane alarak değil, teknoloji ve üretime dönük yatırımlar ve Ar-Ge harcamalarını teşvik edeceğiz. Ekolojik yıkımlara sebep olan projelerden imtina edeceğiz. Yapılan arıtma sistemlerini göstermelik olmayacak. Çalışmayan veya çalıştırılmayan sistemlerin sorumluları hakkında yasal işlemler yaptıracağız, mutlaka hesap soracağız. Koyduğumuz hedeflerin sapması durumunda da açık bir öz eleştiri yaparak sebeplerini de halkımızla açık bir şekilde paylaşacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.